Yüzbaşı Şerafettin, bir asker, bir halk kahramanı, bir baba. Şerafettin Bey, Kırımlı bir anne ve Maçkalı bir babanın çocuğu olarak 1889 yılında dünyaya gelmiştir. 1906'da girdiği Harp Okulu'ndan 1909'da mezun olup Teğmen rütbesiyle 1909-1911 tarihleri arasında Numune Süvari Alayı'nın 4. bölüğünde görev yapmıştır. Anadolu'nun emperyalist güçlerce işgal edilişi karşısında vatanın bağımsızlığı için Sakarya Muharebelerinde Döker Cephesi'nde bölüğünün başında savaşmıştır. O zamanlarda İzmir'de başlayan Yunan işgali Anadolu'nun iç kesimlerine doğru ilerlerken yeni kurulan Türk ordusu taarruza geçip işgali bertaraf ederek ve emperyalizme karşı bağımsızlık hedefiyle Akdeniz'e doğru ilerlemiştir. Bu mücadele içinde Şerafettin Bey, Büyük Taarruz'da 2. Süvari Tümeni 4. Alayı ile de Belova, Kula, Dereköy, Sabuncubeli ve Bornova'da kahramanca mücadele vermiştir. Yüzbaşı Şerafettin, Alsancak ve Kordon boyu pasaport yoluyla hükümet konağına ulaşmış ve 9 Eylül saat 10.30'da beraberindeki Teğmen Ali Rıza Akıncı ve Hamdi Yurteri ile hükümet konağının merdivenlerine doğru koşarak balkon direğine doğru büyük onur ve gururla ay yıldızlı Türk bayrağını çekmiş, bu haklı mücadelenin zafere dönüşen simge kahramanı olarak tarihe geçmiştir. Yüzbaşı Zeki Doğan komutasındaki Süvari Birliği, hükümet konağının hemen sağında yer alan ve günümüze ulaşmayan Sarı Kışla'ya, Üsteğmen Arif, takım komutanı Celal Bey ve yedek subay Besim Efendi de Kadife Kale'ye Türk bayrağını çekmesiyle İzmir'in işgalden kurtuluşu ilan edilmiştir. Şerafettin Bey o günü şöyle anlatmıştır.
Seri yürüyüşle Bornova'ya girdik. Yolumuza devam ettik, ilerledik. Mersinli'yi geçip Tuzakoğlu fabrikasının önüne geldiğimiz zaman bu fabrikadan üzerimize ateşler açıldı. En önde yaya olarak koşan kahraman neferlerimizden dördü şehit oldu. İzmir kapısında verdiğimiz bu son şehitlerimizin ruhuna fatihalar okuyarak yürüyüşümüze devam ettik. Nihayet İzmir sokaklarına girdik. Altlarımızdaki hayvanlar bizden fazla sabırsız, kaldırımlardan kıvılcımlar saçarak kordon boyunu geçiyoruz. Biraz evvelki çığlıklar yerine şimdi alkışlar ortalığı çınlatıyordu. Ve burada manzara cidden görülecek derecede mühim ve ibret vericiydi. Neye uğradığını bilemeyerek denize dökülen mağluplarla, hızını alamayarak şahlanmış galipler burada son karşılaşmasını yapıyordu. Bu işte bir dakikanın bile büyük kıymeti, ehemmiyeti vardı.
İzmir'dekilerin de Alaşehir, Salihli, Manisa gibi yerdekilerin akıbetine uğramamaları için şehrin son derece süratle teslim alınması icap ediyordu. Yürüyüşümüze aynı süratli tempo ile devam ederek Kemerönü'ne vardık. Hükümet konağına ulaştık. Cephe kapısı kapalıydı. Arkadaşım Mülazım Rıza ile yan kapıdan koştuk, girdik. Yine koşarak içeriden büyük kapıyı da açtık ve hemen bu kapıyla karşısındaki kışla kapısına vesaire lüzumlu yerlere nöbetçiler diktik. Bu esnada binlerce kadın, erkek, genç, ihtiyar, bizi bağırlarına basmak isteyen bir coşkunluk içinde ağlaşarak seller halinde üstümüze akıyordu. Bunlardan birinin öpe öpe uzattığı, gözyaşlarına bulanmış bayrağını çekmek üzere hükümet binasının direğindeki Yunan bayrağını indirdik. Ve muazzam bir alkış tufanı ortasında haklı bir gururla süzüle süzüle yükselen şanlı bayrağımızı dalgalandırdık. Her Türk gibi artık ben de muradıma ermiştim. O anda can verseydim gayrı gam yemezdim.
Bu açıklama yapıldıktan sonra bu gururla ilgili uzun uzadıya anlatım bir daha gerçekleşmez. Çünkü mütevazi kişiliğe sahip iyi yetişmiş bir askerdir. Kendisiyle övünmez.
Vallahi öyle övmeyi falan yani laf olmazdı ki bunlar. Doğal bir şey, olay olarak bize de intikal etti. Yani karşılarına bizi alıp da ben şöyle yaptım, böyle yaptım falan demediler.
Başkomutan İzmir'e gelerek yerleşmiş, 2 gün sonra da Şerafettin Yüzbaşı'nın adına İzmir sözcüğünü eklemiştir. Bu sözcük sonradan Şerafettin Bey'in soyadı olmuştur. Aradan birkaç gün daha geçtikten sonra 15 Eylül'de İzmir'de Başkomutanın katılmasıyla bir tören yapılmıştır. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Buhara Halk Sovyetler Cumhuriyeti temsilcilerinin kendisine verdikleri 3 kılıçtan İzmir'e ilk girecek Türk subayına verilecek olan bir tanesini törenle Yüzbaşı Şerafettin'e kuşatmıştır. Güzel İzmir'in kurtuluşunu sağlayan ulusal ordunun bir mensubu olarak savaştan sonra da askerlik hizmetini sürdüren Şerafettin İzmir, 1944 yılında albay rütbesiyle emekliye ayrılmıştır. Kılıç, Şerafettin Bey'in eşi Siret Hanım tarafından İstanbul Valiliğine İzmir'deki bir müzede sergilenmek üzere teslim edilmiş ancak daha sonraki zamanlarda bir sır olarak ortadan kaybolmuştur. Şerafettin Bey, Emin Paşa ve Binnaz Hanım'ın kızı Siret Hanım'la evlenmiştir. Bu evlilikten birisi 4 aylıkken ölen iki çocuğu dünyaya gelmiş, hayatta kalan tek çocuğu olan kızı Gönül Manioğlu'na olan düşkünlüğü ve ilgisiyle kızına çağdaş bir eğitim sağlayabilmek için büyük bir çaba harcamıştır. Bugün ondan yadigar tek evladı Gönül Hanım da bu soyadı gururla taşıyor.
İsmim Gönül İzmir Manioğlu. İzmirli değilim ama bu vesileyle İzmirli oldum ben de. Ben kimim? Şerafettin Bey ile Siret Hanım'ın tek çocukları. Tek çocuk olduğum için ihtimam gösterdiler bana. İlkokulu bitirdikten sonra zaten babam hastalandı. Uzun bir hastalık süresi oldu. Beni o zaman Arnavutköy Koleji'ydi. Yani Robert Kolej'in kız kısmı. Oraya verdiler. 8 sene orada öğrencilik yaptık.
Ata binmeyi babasından öğrenmiş Gönül Hanım. Uzun yıllar at sevgisi ve binicilik onun mutluluk duyduğu bir faaliyeti olmuş.
Babam bana öğretti. Lüleburgaz'da öğrendim. Sonra öğretmenlik yaptım. Kabataş'ın yanındaki Beşiktaş Erkek Orta'da İngilizce hocalığı yaptım. Sonra mütercimlik yaptım. Mütercim olarak emekli oldum. Evlendim, 2 çocuğum oldu.
Vallahi gurur verici bir şey tabii. Yani ama işte oradan mı geldi, babadan mı geldi bilmiyorum ama yani ben böyle çok övünmek, övünen insanlar falan öyle bir şeyim yok yani.
O kadar güçlü değerlerle büyüdük ki o şey oldu, parçamız oldu, dokumuz oldu. Öyle olmamak düşüncesi hiçbir zaman gelmedi. Hatta benim arkadaşım, en yakın arkadaşım bazen bana şey yapar, gözlemler. Mesela ben Yunan lokantasına gitmem. Öyle şeylerim vardı. O kadar girmiş. Bazıları komik tabii. Hani öyle olmaması lazım. İşte o kadar değerler pekişmiş ki insan bazen farkında olmadan yapıyor bunları. Yani demek ki çok güçlü bir birikim verilmiş. Hem evet anneden hem babadan.
Mutlu bir ailemiz var. Biz övünmeyi böyle hava atmayı seven bir aile değiliz. Ama kurallara, cumhuriyet kadını olarak yetiştim ve sonra bir cumhuriyet değerlerini çok önem veren bir ailenin içerisinde hayatımı devam ettirmem güzel bir şey. Ben yurt dışında büyüdüm. 8,5 yaşında ailemle Belçika'ya gittim. Orada büyüdüm.
Benim babam işçiydi, hafızdı ama koyu bir Atatürkçüydü. Onun için bizi Cumhuriyet değerlerini uzak olsak bile Cumhuriyete, vatanımıza saygı duymamız, tarihimizi bilmemiz için çaba gösterdi.
Mesut Kenan Manioğlu. 20 yaşına gireceğim bir ay sonra. Üniversite öğrencisiyim. Müzikle falan uğraşmayı seviyorum. Bence şey çok önemli yani. Ülkemizin üzerine kurulduğu değerleri hiçbir zaman unutmamak, unutturmaya çalışanlara da yer vermemek, fırsat vermemek çok önemli bir şey bence. Atatürk sonuçta yani hayatının çoğu senesini savaşarak geçirmiş ve bizim için savaşmış yani. Ve buna yani ben sonsuz saygı duyuyorum. Ve kahraman olarak görüyorum yani kendisini. Benim büyük dedem de silah arkadaşı olduğu için. O da bir gurur verici bir şey yani benim için tabii ki. Hani övünmeyi ben de sevmiyorum ama insan yani biraz şey oluyor. Vay be falan oluyor yani böyle düşündüğü zaman. O zamanki insanların yaptığı fedakarlıkları gördüğünüz zaman, yani verdikleri mücadeleyi, oradaki ruhu, milli mücadele ruhunu gördüğünüz zaman insan yani ne kadar büyük bir şeyin parçası olduğunu anlıyor yani. Ve bunu da unutmamak lazım asla.
İzmir'in kurtuluşunun 100. yılı kutlu olsun.